Yavru bulutum. Küçük bir yavru bulutum var evimde benim… Keşke gelip görseydin güzelim… Çayımı, kahvemi, suyumu içerken önce ona veririm. Ötelerden bir yerden evreni izlerim. Geri gelince beni izler bulutum. Birkaç parmaklık var önümde benim. İnanması zor biliyorum ama ben sana bir gün şiir yazmak isterim. Yalpalarken, emeklerken ilk adımımı göremedim. Belki de gördüm de hayal etmek için çok geciktim. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Çiçeğinin suyunu unutmadım güzelim. Küçük bir yavru bulutum var evimde benim. Keşke gelip görseydin güzelim.